Palu'ya bağlı Caro Köyü Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği kuruldu. Başkanlığını Selim Karacimşit'in yaptığı dernek düzenlenen etkinlikte hem köylülerini protokol üyeleriyle buluşturdu hem de derneğin amaçlarını anlattı. Düzenlenen törene Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, ETSO Başkanı İdris Alan, AK Parti Elazığ Milletvekili adayları Metin Bulut, Serpil Bulut ve Ömer Serdar, CHP Milletvekili adayı Fevzi Septioğlu, İl Başkanı Mustafa Ünsal Karatepe, Elazığ Belediyesi Başkan Yardımcıları, meclis üyeleri, ilçe ve belde belediye başkanları, sivil toplum kuruluş temsilcileriyle Caro köylüleri katıldı. Törende konuşan Caro Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Selim Karacimşit, kendilerine öğretilen değerleri gençlere aktarmak için derneği kurduklarını söyledi.
Bu dernekle amacımız yöremizin geleneklerine ve beraberliğimize sahip çıkmaktır. Biz bize öğretilen değerlerin en iyi şekilde gelecek nesillerimize aktarmak için derneğimizi faaliyete geçirdik. İnşallah önümüzdeki günlerde yapacağımız etkinlik ve faaliyetlerimiz ile çalışmalarımızın üzerinde daha fazla koymak için elimizden geleni yapacağız. Hemşehrilerimin her türlü sorunlarını paylaşmak, çözüm önerileriyle yardımcı olmak ve beraberce bölgemize yatırım yapmak veya yapanlara destek olmak istiyoruz. Burada olmak için varız. Gelenek ve göreneklerimizi yaşatmak için yeni kurulan derneğimize güzel işler yapacağımızdan eminim.
Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz da yaptığı değerlendirmede hemşeri derneklerinin önemine değinerek özellikle büyük şehirlerde kurulan bu tür derneklerin çalışmalarının sınırlı olduğuna değindi.
Birçok sivil toplum kuruluşlarında görev alsın. Orada çalışsın, orada hizmet versin. Ancak her birimizin mutlaka olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi kendi hemşeri derneğimizde üye olmaktır. Oraya sahip çıkmaktır. Orada hemşerilerimizle bir araya gelmektir. Genelde büyük şehirlerde, Ankara, İstanbul, İzmir, Adana gibi büyük şehirlerde hemşeri dernekleri yılda bir defa bir araya gelirler, bir etkinlik yaparlar. Akabinde de cenaze haberlerini verirler. Başka bir işe yaramazlar. Yani hemşeri derneklerinden bir mesaj geldi mi hemen yüreğimiz burkulmaya başlar. Yine bir cenaze var deriz. Ancak Elazığ'daki hemşeri dernekleri böyle değil. Hem kültürümüzü, hem sanatımızı, hem birlikteliğimizi, hem gücümüzü biz hemşeri derneklerinde görme imkanına sahibiz.